Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bir borcam dolusu tatlı tarifim var. Yapım aşaması oldukça kolay, dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz bir tatlı tarifi. Yumuşacık, ağzınızda dağılan, görüntüsüne ve lezzetine hayran kalacağınız bir tatlı tarifi. İsterseniz sizleri bekletmeden tatlımızın hemen yapımına geçelim. Bu arada tarifime başlamadan önce tarifimi izlerken beni nereden takip ettiğinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Öncelikle muhallebimi hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı dolusu un, 3 yemek kaşığı dolusu nişastamı alıyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Öncelikle kuru malzemelerinizi karıştırdığınızda muhallebinizi pişirdikten sonra daha pürüzsüz bir kıvamda oluyor. Piştikten sonra o kısmını da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine 1 litre sütümü ilave ediyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum. Muhallebim için 1 adet yumurta sarısı kullandım. İsterseniz kullanmadan da hazırlayabilirsiniz. Ama gerçekten yumurta sarısı lezzet katıyor. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Güzelce pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıp ocağıma alıyorum. Ocağımda kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kaynadıktan sonra 1-2 dakika daha ocağımda tutup koyulaşmasını bekliyorum. Koyulaştıktan sonra ocağımdan alıyorum. İçerisine 1 tatlı kaşığı kadar margarin veya tereyağı, 1 paket de şekerli vanilyamı ilave ediyorum. Eriyene kadar güzel bir şekilde karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi muhallebimin kıvamı oldukça pürüzsüz bir kıvamda oldu. Muhallebimi hazırladıktan sonra içerisine kakaolu bisküvilerimi elimle parçalayarak koyuyorum. Ben kakaolu bisküvi kullandım. Evimde bulunan malzemeleri kullanarak hazırladım. Sizler evinizde hangi tür bisküvi varsa onu kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. İçerisine kakaolu bisküvilerimi elimle parçalayarak koydum. Bir de bu şekilde küçük kakaolu petibör bisküvilerim vardı. Onları da içerisine ekliyorum. Yaklaşık 150-200 grama yakın bisküvi kullandım. Bisküvilerimi ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. İçerisine biraz daha bisküvi ekliyorum. Söylediğim gibi toplamda 150-200 grama yakın bisküvi kullandım. İster bisküvi, isterseniz de kedi dili bisküvi kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tatlımın ilk aşamasını hazırladım. Büyük boy yuvarlak borcam kullandım. Borcamımın içerisine döküyorum.
Üzerini güzelce spatula ile düzeltiyorum ve tatlımı ılıması için bir kenara alıyorum. Tatlım ılırken ben de çikolata sosu hazırlayacağım üzeri için. Ben çikolata sosumu evde yapıyorum arkadaşlar. İsterseniz hazır olarak da kullanabilirsiniz. Bunun için tenceremin içerisine 4-5 yemek kaşığı kadar şeker, 2 yemek kaşığı dolusu kakao, 2 yemek kaşığı dolusu nişastamı alıyorum. Kuru malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kuru malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra içerisine 500 milim sütümü ilave edeceğim. Çikolata sosu için 500 milim süt kullandım, yani yarım litre. Sütümü de içerisine ekledikten sonra pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum ve ocağıma alıyorum. Ocağımda kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kaynadıktan sonra ocağımda 1-2 dakika daha tutuyorum ve koyulaştıktan sonra ocağımdan alıyorum. İçerisine bir çay kaşığı dolusu margarin veya tereyağı, yaklaşık 40 gram kadar da sütlü çikolata ekliyorum. Bu şekilde çikolatam vardı, bu şekilde ekledim. Eğer sürme çikolatanız varsa bir tatlı kaşığı dolusu ekleyebilirsiniz. Çikolatanız yoksa çikolata kullanmadan da hazırlayabilirsiniz. Çikolata sosumu hazırladım ve ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Daha sonra tatlımın üzerine bu şekilde gezdiriyorum. 500 milim ile hazırlamış olduğum çikolata sosum tam geldi. Her yerini eşit miktarda yayıyorum spatula ile. Eşit miktarda yaydıktan sonra gördüğünüz gibi artık tatlım hazır. Tatlımın yapım aşaması sadece bu kadardı arkadaşlar. Üzerini süslemek için yine kakaolu bisküvilerimi bu şekilde un haline getirdim. İsterseniz rondodan çekebilirsiniz. İsterseniz de bir poşetin içerisine koyarak bu şekilde un haline getirebilirsiniz. Ben bir poşetin içerisine koyarak bu şekilde un haline getirdim ve tatlımın üzerine serpiyorum. Tabii ki tatlınızı farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Artık tatlımı hazırladığıma göre dilimleme aşamasına geçebilirim. Bu arada tatlımı hazırladıktan sonra yaklaşık bir yarım saat kadar dinlendirdim. Daha sonra dilimleme aşamasına geçtim. Tatlımı dilimledikten sonra da artık servis edebilirim. Gördüğünüz gibi tatlımızın yapım aşaması sadece bu kadar. Oldukça basit, oldukça kolay, sizi yormayacak, vaktinizi almayacak bir tatlı. Tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bizim daha fazla kişiye erişebilmemiz için oldukça önemli. Şimdi sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Oldukça yumuşak, ağzınızda dağılıp gidecek enfes bir tatlı diyebilirim.
Kıvamına ve lezzetine kesinlikle hayran kalacaksınız. Tam tutan ölçüleriyle gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. İsterseniz bu şekilde kaşıkla, isterseniz de dilimleyerek bu tatlıyı servis edebilirsiniz. Şimdi sizlere bir dilim alarak iç kısmının nasıl göründüğünü de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü de bu şekilde. Gerçekten hem görüntüsü hem de lezzeti harika arkadaşlar. Tarifimi bütün detayları ile videomda sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı da unutmayın.